Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayında birlikteyiz. Bugün 24 Nisan 2023. Bu yayınımızın konusu da seçimler, Yeşil Sol Parti'nin önündeki riskler ve avantajlara dikkat çekmek istiyorum. Bugün itibariyle 24 Nisan itibariyle seçim mitingleri de başladı. Hakkari'de coşkulu bir miting yapıldı. Orada özellikle Selahattin Demirtaş'ın Edirne cezaevinden gönderdiği mesaj coşkuyla karşılandı. Hakeza Silopi'de de seçim mitingi vardı ve birçok yerde açılışlar, ziyaretler, konvoylar ve benzeri seçim çalışmaları sürüyor. Şimdi bugüne kadar elbette bazı şeyler söyledik, bazı analizler, yorumlarda bulunduk. Herkes seçimlere, seçimlere yönelik beklentilere, işte eksikliklere, doğrulara yönelik görüşlerini, önerilerini, eleştirilerini söylüyorlar. Tabii bunların çoğu da dostça belirtilen öneriler, eleştiriler ve işte görüşlerdir. Dolayısıyla dostça olmayan yorumlar da var elbette ama onlar zaten bizim gündemimiz olamaz. Bu yayında Yeşil Sol Parti'yi bekleyen 12 risk diye tanımladım. Aslında şöyle de tanımlayabilirdik. Yeşil Sol Parti'nin önündeki riskler veya avantajlar, avantaj da olabilir. Bunlar şu anda avantaj ama eğer ilgi gösterilmez, analiz edilmez ve buna yönelik bir çalışma olmazsa risk olabilir. Veya şu anda risktir, bunlara yönelik bir çalışma olursa avantaj da olabilir. Onun için ben çok uzatmadan hemen madde şeklinde bunları sıralamak istiyorum. Tabii ki birçok konuyu, bu birazdan söyleyeceğim birçok hususu birçoğumuz biliyoruz ama yine derli toplu bir yayında olmasını istedim. Şimdi birincisi tabii ki genel bir hava oluşmuş, bir genel seçim havası var ve bu seçim havası önümüzdeki dönemlerde özellikle de 14 Mayıs'ta sonuçlarını bize gösterecek ama genel havaya takılmadan özellikle ev ev çalışmak ve de özellikle de altını çizmek gerekiyor. AKP'den kopmuş, AKP'ye bir daha oy vermek istemeyen ama henüz Yeşil Sol Parti ve diğer muhalefet partilerine de oy vermek istemeyen, halen arada olan, işte AKP'ye gitmeyip ama geçmişte AKP'ye gitmiş olan ciddi bir kesim var. Eğer bunlar kazanılırsa o zaman AKP çöker ve seçim kazanılır. Eğer bunlar kazanılmaz, bunlara küçümseyici, dışlayıcı, rencide edici yaklaşımlar olursa, ki böyle bir şey oldu söylemiyorum, o zaman bu insanlar mecbur, yine mecbur değil ama yine giderler AKP'ye giderler, AKP'ye oy verirler veya sandığa gitmezler. Dolayısıyla ben burada AKP'nin suçlarına ortak olmuş kesimlerden bahsetmiyorum. AKP'ye oy vermiş insanlara gidip doğrudan ev ev birebir ziyaret edip onları kazanmak ve kendi tarafına çekmek gerekiyor. Yani Bu iş sadece miting, yürüyüş, seçim ofisleri açılışı, ziyaretlerle olmaz. Ev ev birebir ve bunun içinde kimseyi beklemeden, adayı beklemeden, parti yöneticisini beklemeden her seçmen gidip birkaç kişi kazanabilir. Bunu bir yayında söylemiştim. Birinci madde bu. İkincisi, bu çok önemli bence. Şimdi vekil çıkarma potansiyeli olan, daha önce vekil çıkarılan ve şimdi de vekil çıkarma, milletvekili çıkarma potansiyeli olan yerlerde çalışma coşkuyla sürüyor ve burada milletvekili çıkarılır, daha fazlasını çıkaralım, garantiye alalım şeklinde bir çalışma var. Ama bazı yerlerde milletvekili çıkarma ihtimali yok veya düşük. Yani netice itibariyle Yeşil Sol Parti Kurdistan ve Türkiye'nin bütün kentlerinde milletvekili çıkaramıyor. Bu bir gerçek. Ama milletvekili çıkarılmayan yerlerde, milletvekili çıkarma ihtimalinin az olduğu yerlerde veya hiç olmadığı yerlerden gelen oylarla Türkiye seçim barajı aşılıyor. Bu Türkiye ortalamasına sayılıyor. Dolayısıyla burada, yani şu an gözlemlediğimiz kadarıyla bu tür yerlerde seçim çalışması motivasyonu biraz zayıf. Milletvekili çıkarılacak yerlere oranla zayıf. Bu çok ciddi bir risktir. Eğer buralarda çalışma olmaz ve buralarda işte eski oylar üzerine yeni oylar dahil edilmezse o zaman baraj sorunu olur ki o zaman garanti görülen yerler de garanti de olmaz. Yani garanti görülen yerlerin tek garantisi de işte milletvekili çıkarılmayan seçim bölgelerinden çalışma yapmak, o bölgelerden eski oyları tekrar kazanmak ve onların üzerine yeni oylar dahil etmek. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Garanti diye bir şey yoktur seçimlerde. Onun için bir oy bile çıkarılmışsa daha evvelki seçimlerde o motivasyonla o biri iki yapma motivasyonuyla, coşkusuyla gitmek ve çalışmaları sanki milletvekili çıkarılacak gibi kazanmak lazım. Yani Sakarya'dan örnek söylüyorum veya Trabzon'dan milletvekili çıkarılmayabilir ama Trabzon ve Sakarya'dan alınacak oylarla Türkiye seçim barajı aşılır. Türkiye ortalamasında yüksek görülür ve dolayısıyla da diğer bölgeler de garantiye girmiş olur. Yani bunu demek istiyorum. Bu ikinci. Üçüncü konumuz ise seçim güvenliği ki bu kendi başına aslında bir yayın konusu. Belki önümüzdeki günlerde bu konuya uzman biriyle bunu tartışabiliriz de bu YouTube kanalında. Şimdi bu konuya dair tabii herkesin kaygıları var. Hem Yeşil Sol Parti taraftarlarının kaygıları var, CHP'nin kaygısı var, diğer partilerin de kaygıları var. Ve Yeşil Sol Parti yeni olduğu için, yani HDP seçime giremiyor biliyorsunuz. Yeşil Sol Parti yeni olduğu için sandık kurullarına başkan ve üye veremiyor.
Ama sandık güvenliğinin sağlanması ve sandıkların riske girmemesi için herkes müşahit olabilir. Dolayısıyla da herkese bu konuda müşahit olma çağrısında bulunmak istiyoruz ki bu bir demokratik haktır ve özellikle de kadınlar ve gençlere bu anlamda görev düşüyor. Kadınlar ve gençler müşahit olmanın, yani müşahit olma kampanyasının öncülüğünü yapabilirler. Bu üçüncü maddeydi seçim güvenliği için. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde bir yayın daha yaparız. Şimdi dördüncü madde ki bu madde de öncekiden daha önemli. Bu yurt dışı seçmenini ilgilendiriyor. Kimse benim oyumla ne olacak ki? İşte ben Almanya'da yaşıyorum veya Fransa'da yaşıyorum, benim oyumla ne değişecek ki demesin. Bu çok ciddi bir yanlış, çok ciddi bir gaflet olur. Bir oyla birçok değişebilir. Yurt dışı oyları seçimin kaderini belirleyecek önemdedir. Özellikle de sınır olan bazı yerlerde. Örneğin 2018'de HDP Ankara 3. bölgeyi yurt dışına giden oyların dağılmasından sonra kaybetti. Eğer yurt dışına giden oylar olmasaydı HDP 3. bölgede milletvekili çıkarıyordu. Bu seçimlerde bakın 2023 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde Ankara 3. bölge, Aydın, Antalya, Adana, Mersin, Kars, Kocaeli buralarda yurt dışı oyları vekillikleri doğrudan etkileyecektir. Onun için buralarda Yeşil Sol Parti milletvekili çıkarmak istiyorsa veya garantiye almak istiyorsa o zaman yurt dışındaki seçmenlerin yani nereli olursa olsun bulunduğu ülkede gidip oyunu kullanması gerekir. Dediğim gibi benim oyumla bir şey olmaz denilmesin. 5. Şimdi bu maddeler daha çok işte bazı somut bazı seçim bölgeleriyle ilgili. Beşinci maddemiz şu: Ankara 3. bölge birinci sıra adayı biliyorsunuz Metin Kılıç, kendisi Çerkez bir aday. İşte Suruç katliamından sonra çoğumuz onu tanıyoruz ve HDP geçen seçimde 2018'de orada çok az bir farkla kaybetmişti. Az evvel söylediğim yurt dışı oylarının dağılmasından sonra. Şimdi orada da oyların bölünme riski var. Dolayısıyla işte oylar eğer bölünmezse seçilecek Metin Kılıç. Ama bölünürse seçilmesi yine riske giriyor. Onun için orada çalışan herkesin buna dikkat etmesi lazım. Metin Kılıç'ın seçilmesi için Ankara 3. bölgede oyların dağılmaması, bölünmemesi gerekiyor. 6. maddemiz yine bir kentle ilgili Aydın, ki Aydın'da HDP'nin, Yeşil Sol Parti'nin çok ciddi bir kitlesi var. Orada yoğun bir Kürt kitlesi var ve Aydın'da Yeşil Sol Parti çok rahatlıkla bir milletvekili çıkarabilir. Ebru Günay orada aday, HDP'nin sözcüsü ve şimdi halen milletvekili kendisi ve çok ciddi bir potansiyel var. Fakat orada Şuna da dikkat çekmek lazım. Ciddi bir Botanlar var, Serhatlar var, Botan ve Serhat nüfusu var. Bunların özellikle harekete geçmesi lazım. Yani böyle işte yöre dernekleri var vesaire. Yurt dışında yaşayan Botanlar, Serhatlar da ailelerini tembih edebilirler. Yani Botan'dakiler de orada yaşayan Botanları, Serhat'ta yaşayanlar da Aydın'da yaşayan Serhatları harekete geçirebilirler. Botan ve Serhatlar Aydın'da harekete geçerse sadece onların oyuyla bile Aydın'da Yeşil Sol Parti bir milletvekili çıkarabilir, yoksa risk olur. Yedinci maddemiz biraz da İstanbul'a bakalım. Şimdi Yeşil Sol Parti'nin 14 Mayıs'a şöyle bir hedefi var. 100 milletvekili çıkarma. 100'den fazla da olabilir, biraz az da olabilir. Mesele o değil ama hedef 100'dür ve eğer bu 100'e ulaşmak isteniliyorsa o zaman metropollerde, İstanbul gibi kentlerde çoğaltması lazım. Hem oy oranını yükseltmesi lazım hem de milletvekili sayısını orada çoğaltması lazım. Çünkü Kürdistan'daki milletvekili sayısı zaten sınırlı. Dolayısıyla bu metropollerin en büyüğü de İstanbul oluyor. Ve İstanbul'da örneğin ikinci bölgede oyların bölünme ihtimali var. Eğer şu anda orada 3 milletvekili var HDP. Eğer orada oylar bölünmezse en az 4 milletvekili çıkarabilir. En az 4. Yani 5 de olabilir. Ama oylar bölünmezse en az 4 çıkarılabilir ki, ama oylar bölünse, çünkü dün şöyle bir şey oldu. Pervin Buldan'ın çağrısı oldu. İşte herkes diğer partilere verilen oylar AKP'ye yazılır denildi. Bazıları diyor ki işte TİP ittifak ortağı niye söyleniyor? Burada TİP'i AKP ile eşitleme durumu yok. Burada söz konusu olan şudur. Yani 100 bin oy lazım. HDP 90 bin oy almış. Yeşil Sol pardon 90 bin oy almış. TİP 80 bin oy almış. Ama ikisi de boşa gidebilir yani. O açıdan AKP'ye yarayacak. Yani HDP, Yeşil Sol Parti pardon, 95 bin oy aldı diyelim ki ve 100 bin oy lazım orada milletvekili çıkarmak için, bir milletvekili daha çıkarmak için. Diyelim ki Yeşil Sol 95 aldı, 5 bin daha lazım. TİP de aldı 80 veya 90 bin aldı. Toplam 185 bin oy boşa gitmiş olur. 96 bin oy alacak AKP'ye yarayacak. Bu anlamda Pervin Buldan'ın söylediği doğru. Şimdi bu 7. maddemizi, 8. maddemiz yine bir metropolle ilgili. Hatta evet iki metropolle ilgili Mersin ve Adana, Çukurova kentleri. Şimdi Çukurova'da da oylar bölünmezse şu anda en az şu anki oy potansiyeliyle 3-4 vekil çıkarılabilir. Aynısı Mersin için de geçerli. Dokuzuncusu Bursa ikinci bölge. Biliyorsunuz Bursa iki seçim bölgesi. Burada vekil çıkarma olasılığı çok yüksek. Fakat orada da çok ciddi bir Serhatlı kitlesi var ve bu Serhatlı kitlesi, Serhatlar orada kendileri bile gidip oy kullansa Başka oy gelmese bile sandığa gitseler burada milletvekili çıkarma olasılığı çok yüksek. 10. Antalya'da bir HDP'nin şu an bir milletvekili var. Yeşil Sol Parti bir milletvekili çıkarabilir ama iki milletvekili de çıkarabilir. Fakat TİP de orada iki milletvekili çıkardı. Şimdi bu durumda herkes riske girmiş oluyor. Dolayısıyla TİP'in alacağı işte birkaç 10 bin oy hem onların yani onlar bir şey çıkarmaz, vekil çıkarmaz, hem de HDP'nin Yeşil Sol Parti'nin çıkarabileceği bir iki milletvekilini riske atıyor. Onun için oradaki seçmenlerin eminim ki bu durumu hesaplayarak oylarını Yeşil Sol Parti'den yana kullanırlar. Çünkü burada TİP'e bir blokaj kurma değil. Yani Yeşil Sol Parti daha avantajlı olduğu için Emek ve Özgürlük İttifakı milletvekili çıkarsın deniliyor. Bunu anlatmak istiyoruz. Eğer TİP orada Yeşil Sol Parti'den daha güçlü olsaydı o zaman Yeşil Sol Partililer onlara oy verseydi verebilirlerdi ki milletvekili çıkarsınlar ama durum tam tersidir. Şimdi 11. maddemiz de Ardahan'la ilgili arkadaşlar. Ardahan'da geçen seçimde HDP bir milletvekili çıkarmak için 2000 oya ihtiyacı vardı. 2018'de. Yani zaten Ardahan'ın iki milletvekili var. Bir milletvekili daha çıkarmak için 2000 oy lazım. Peki o zaman ne yapılabilir? Ardahanlıların yoğunluğu çoğu İstanbul gibi kentlerde yaşıyor. Eğer Yeşil Sol Parti bunu organize edebilirse veya Ardahanlılar organize olurlarsa, İstanbul'dan 2-3 bin kişi gidip Ardahan'da oyunu kullanırsa o zaman Yeşil Sol Parti orada bir milletvekili daha çıkarabiliyor arkadaşlar. 12. ve son maddemiz de şudur. Şimdi Yeşil Sol Parti, HDP, Kürtlerin, sosyalistlerin, demokratların çoğu Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecekler. Bu neredeyse net artık. Fakat Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermek meclis seçiminde CHP'ye oy verme eğilimini geliştirmemesi gerekiyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması durumunda meclis aritmetiği, yani meclis aritmetiğinde Yeşil Sol Parti zayıfsa o zaman Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasının da bir anlamı kalmamış oluyor. Yani CHP'nin 10 vekili az olsa çok fazla bir şey olmaz ama Yeşil Sol Parti'nin az 5 milletvekili de az olsa olumsuz şeyler olabilir. Onun için yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verilebilir ama CHP'nin milletvekili, özellikle milletvekili çıkaramadığı yerlerde oylar Yeşil Sol Parti'ye verilebilir ki bu oylar dolaylı olarak AKP'ye yazılmasın. Yani AKP o sebepten dolayı fazla milletvekili çıkarmasın. Yeşil Sol Parti'nin güçlü olduğu, birinci, ikinci olduğu birçok Kurdistan kentlerinde özellikle CHP'nin milletvekili çıkarma ihtimali yok. CHP de bunu biliyor. Dolayısıyla milletvekili çıkaramıyorsa oyları bölmenin de anlamı yok. Gidip orada Kılıçdaroğlu'na oyunu verebilirler.
meclis seçimi içinde Yeşil Sol Parti'ye verebilirler ki AKP bu durumda birçok yerde milletvekili bile çıkaramıyor veya iki çıkarıyorsa bire inecek. Ve bu meclis aritmetiğini olumlu anlamda herkesin lehine çevirecektir diye düşünüyorum. Benim de gözlemlerim, görüş ve önerilerim bunlardır arkadaşlar. Bunları paylaşmak istedim. İyi akşamlar.